Böyle bitkiler de var. X-Large boy transgenetik tetralar. Burada yakışıklı adam Flowerhorn. Çok dikkat çekici maşallah. Maşallah derseniz sevinirim dostlar. Burası boş. Burada Red Cat ve normal oranda Japonlar var. Bu şekilde. Burası boş. Burada Japon balıkları. Büyük boylar. İçlerinde renkli teleskop da var. Burada da iki tane Japon balığı. Buraya geçtiğimiz zaman lepistesler.